Sevgili öğrenciler, İstanbul kapsamında yapılacak bilgi yarışması için okulumuzdan iki aday grup çıkardık. Huzurunuzda kapışacaklar. Her iki gruba da başarılar diliyorum.
Sevgili öğretmenler ve sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Şimdi yarışmamızın ilk sorusunu soruyorum. Saçın ham maddesi nedir?
Jöle.
Yuh salak. Şöyle olur mu hiç? Ee,
Cevabı değiştiriyoruz. Kafa.
Cevap veriyorum. Keratin.
Doğru cevap on puan. Facebook'u kim kurmuş, kim geliştirmiştir?
Facebook'u Mark Zuckerberg kurmuş ve İsmail B K geliştirmiştir.
Doğru cevap yirmi puan.
Hocam havuz yedi saatte dolar. Hatta o suyla arabayı iç dış yıkarsanız her gün bir ayda anca boşalır.
Florida'nın başkenti Tallahassee, tabii en kral kenti de Miami.
Doğru cevap yirmi puan.
Oğlum, Tayanç dikisi bile ülke dışından soru bildi. Bari Umre'ye gideydiniz vicdansızlar. X eşittir yedi kök ikidir hocam. Yalnız az da üslü sayılardan sorun da Asus yerini bilsin.
bin dokuz yüz otuz iki yılında ne alırsan bir milyonculara karşı tepki olarak Şekip Feda Halangil tarafından başlatılmıştır.
Doğru on puan.
Lan oğlum puanlama sayısal, benim kafa sayısal, hala gerideyiz ya. Lan kütük.
Sevgili öğrenciler ve öğretmenler, yarışmamızın sonuna geldik. Ee, şimdi puan durumumuzu bildiriyorum size. Pırıl ekibi yüz yirmi puanda. Zekai ve ekibi yüz puan. Şimdi son sorumuz bir genel kültür sorusu. otuz puan değerinde.
Vay arkadaş yine kültür. Kütük kalkın gidiyoruz lan genel kütük.
Ünlü ozanımız Ruhi Su nerelidir?
Vanlı, şanlı, dirençli delikanlı. Vanlı, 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 şanlı, dirençli delikanlı ya.
Evet, doğru cevap otuz puan.
Hey arkadaş, hey arkadaş.
Zekai ve arkadaşları.